Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız canlarım benim? İyi misiniz? Bugün de buraları temizlik yapıyor arkadaşlar. Yarın da bizim kurbanımız kesilecek. Bugün Rümeysa'nınkini kestik. Annemgilinkine yardım ettik. Yarın da benimki kesilecek arkadaşlar. Şuraları bir temizleyelim. İneğimizin karalısını doldurdum. Sobamıza yakarız. Ekmeğimize yakarız. Ondan sonra yarın da buradan mı kesilir gayrı? Nerede kesilecek?
Allah Allah. Bakalım.
Yarın da biz kesecek balım arkadaşlar. Buyurun gelin hep beraber bir kavuralım. Yiyelim canlarım benim.
Merhaba arkadaşlar. İyi bayramlar. Herkesin bayramı mübarek olsun. Kanalımıza hoş geldiniz. Vallahi bugün kurbanın ilk günü. İlk gün yoğun geçti. Biz de ikinci güne bıraktık kurbanı. Allah'ın izniyle sabah kurbanımızı keseceğiz. Allah izin verirse tabi sabah çıkarsa. Bakalım bugün bayağı bir yoğun geçti işte. İnsanlar birbirine yardım ediyor işte. Hayvan da bayağı da anladı herhalde şeyi. Kesileceğini. Biraz huysuzlanıyor. Ali orada sen ne yapıyorsun oğlum? Eline şeyine batar. Bak eline şey cincik batar oğlum. Sizler nasılsınız? Ne var ne yok? Bayramınız nasıl geçiyor? Allah herkesin bayramını hayırlara vesile etsin. Senede bir defa geliyor arkadaşlar. Belki de şu çayıra yatırdık yarın bilemem ya. Çayırların üstüne bir naylon serelim. Başka ne yapalım? Televizyon niye topladın?
Şey, karalı doldurdum ya.
O ne?
Traktör.
Traktör mü?
Bum bum. Bum bum.
O ne Halil?
Kim aldı traktörüm oğlum?
Bum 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 bum.
Şu kim şu?
Öbür fırça nerede? Ondan temizle süpürüverdik ya.
Kim aldı traktörünü?
İyi baba.
Ondan süpürüverdik.
Serhat bu yanına çek oğlum.
İyi baban ne?
Evet. Bak, bak kepçesine kocaman.
Halil.
Hey.
Bir de Necla ablana teşekkür ederim de. Necla abla diyor oğlum be. Haydi. Haydi oğlum. Baba sana araba getirmiş ya.
Ne?
Araba salmış ya sana oğlum.
Dur şuna.
Haydi. Bir diyelim. Ama bir daha salmaz sana.
Fırça neredeydi?
Ne?
Kapının önünde. Dur ben getireyim dur.
Abo. Şöyle itiliyor. Şimdi kaldı. Şöyle kum toplaya atıyor. Bum bum diyor gidiyor. Baksana gidiyor bum bum.
Vallahi akşamın serinliği çoktu arkadaşlar. Bugün çok sıcaktı. 36 dereceydi. Bugün insanlar bayağı zorlandı. Kurban keserken sıcağıyla mücadele. Kurbanla mücadele. Tavukları görüyor musun? Oradan su içiyor. Yine şeyinden.
Hmm.
Gel bakalım. Gel. Gel. Bu hiç gelmiyor ya.
Kötü lan.
Adam geldikçe kaçıyor.
Köpek kötü.
Ay, baba kalkıyor beni.
Hadi Serhat.
Niye kırıyorsun traktörümü?
Serhat da mı gülünüyor? Serhat sen de oğlum gülmüyor oğlum. Ne yemek?
Hey ben çalışacağım.
Çalış kuzum çalış.
Bum bum.
Anam evimin diye de papatyası bu. Temeli. Evimin temeli.
Bum.
Aman evlerimin temeli bu. İyi oğlum. Halil.
Hey.
Sen evimin temelisin iyi.
Hey.
Bak kuzum hey.
Bum bum bum.
Sen neysin lan?
Traktörüm bum bum. Anne.
O kuzum.
Ben traktörüm bum bum.
İyi annem.
Bum.
Anne, yükleyemedim.
Yavrum. İyi.
Yükleyemedim.
Yükleyemedin mi?
Yok.
Görelim mi oğlum yükleyemediysen.
Yükleyemedim, yükleyemedim.
Baba yürü bana. Tabii süpürsem şunu sürsem de durmuyor ki tıraşalım. Oğlum abi süpüreyim la. Git aman git.
Arı var 2-3 tane. Şuna bak hele, hayvanı durutmuyorlar ya.
Yine netleşiyor ilik.
Dur ya, dur hele. Bak.
Şunu alayım lan.
Götüreceğim bana topu diyor. Huylanıyor. Arı var.
Hele Serhat'tan pek huylanıyor. Serhat'ı gördü mü coşuyor.
Zabanan coşar ya.
Dur şunu doldurayım.
Heh. Bunu da doldur.
Ya cücüklerine şey diyor hayvanı.
He.
Süpürgeleri sen de mi yanaştırmıyorsun?
Yavaş durmazdan git ağzıma yüzüme deper de.
Annem oraya bayındırır da.
Vallahi. Bir et yiyecek zaman.
Kurdum. Allah Allah. Bu kepçe niye olmuyor? Allah Allah.
Abo, pek yorulduk. Aman arkadaşlar, bir de yarın akşam olaydı. Vallahi pek yoruldum. Bunları da kışın ineğimizin altına atalım. Bir köşeye yığalım. Bunlar kışın ineğimizin altına atılır. Sonra da sobamıza yanar.
Kan kan kan.
Öğretiyor.
Anne.
Kuzum.
Ben çalıştım. Bum kan kan.
Sen çalıştın. Vay yavrum. Ne iş gördün be?
Kan kan. Kan.
Bir de Necla ablana taksını göster be oğlum be. Bir baksın. Necla ablana bak de. Değil mi? Değil mi?
Bum bum bum.
Man, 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 man.
Bum. Bu da benim kepçem.
Ha bu. Odanın kepçesi. Bir el salla Necla abla bunu. Hı.
Bum bum.
Daha sallarsan iyi bir çeksin ya.
Bum bum.
Ali. Sadece de sana sürprizimi alacağım, gidelim.
Ne?
Sürprizimi alacağım.
Aldım be.
Bir daha alalım.
Yok.
Niye?
Oyuncak var ya.
Oyuncak mı var? Bunlar.
Kan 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 kan. Kan kan. Kan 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 kan. Kan. Kan kan. Kan.
Ya,
Kan kan.
Süpürüyor anne kuruyan önüne doğru süpür kuruyan.
Kan kan. Anne, ben de çalışıyorum.
ya kuzum. Sen.
Evet.
Vay yavrum vay.
Bum bum.
Gördün mü be? Nasıl çalışan evladım var? Nasıl?
Bum bum. Bum.
Ya kuzum.
Anne, ben de çalışayım mı?
Çalış kuzum çalış.
Tamam. Bum.
İyi babana yardım et.
Tamam.
İyi baba.
Ne?
Sana yardım edeyim mi de?
Sana kum getiriyorum.
Bunu getir de inşaatı sulayalım.
İnşaatı bir sulan oğlum haydi. İyi babanla inşaatları bir sulan ya.
Tamam.
Haydi. İyi baba gel inşaatı sulayalım.
Ama ben karınca buldum.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Bir tane karınca vardı. Al tekerlek oraya girdi. Tekerlek çiz. Tekerlek orada. Ama bak. Hadi babama
Hop ne?
Lan arı var ya.
yardım edelim. Hadi şu.
Ha, arı bizim şey etmesin. Dolandırma dedim o da.
Çekil sana kakar tavuk. He, ardından koşar.
Tamam.
Ardından koşar. Şu süpürgeni al oradan.
Ne?
Sana demiyorum.
Tamam.
Kime ya?
Anneanneme diyorum.
Anne ben çalıştım.
Sen.
Evet.
İyi kuzum. Çalış anam çalış. Benim evlerimi bir yaptır oldu mu?
Tamam.
Ha.
Gidiyorum evine.
Benim evimi.
Yaptıracağım evini.
Benim evimi. Ne yaptıracağım?
Evet. Ne?
Ne yaptıracağım?
Güzel.
Aman diyeyim git öte.
Anne, benzin yok. Benzin yok. Anne, benzin yok.
Kuzum.
Benzin.
Nasıl yok diyorsun lan? Çekil hayvanı oradan çekil.
İyi baban alsın gelsin benzini lazımsa.
Tavukları
Tamam.
çekil bak yine kakar çekil diyorum sana. Nasıl tavukları kakar? Şöyle geç, şöyle geç.
Dur da tavukları tıkalım.
Tamam.
Tamam.
Oh. Evet arkadaşlar, burada benim bahçem.
Tavuklar.
Bahçem biraz iyi oldu. Konledim, gübreliyorum.
Çekil Ali.
İyi oluyor.
Şu.
Çekil Ali.
Misirlerimiz, salatalığımız, şununla da kavunlarımız.
Allah. Gelir.
Çekil de giysinler.
Gübreledim, konledim.
He.
İyi olmaya başladı. Halil gel yumurtaları bir çıkart oğlum.
Ama kuşlarmış
Haydi gir de bir çıkart. Kuslamış oğlum. Hadi haydi.
bakayım. Ama tavuklar yatıyor.
Yatmaz o, sen al haydi, altından al. Hadi kuzum. Ha getir. Kola tavuklar da al gel.
Ne?
Tavukları kola da al gel. Ha kola da al gel kola. Ha. Getir.
Hepsine mi?
Hey kuzum. Ver. Ha.
Bir tane mi?
Hey annem bir daha al gel.
Al. Bu çok kuşlamış.
Ha. Evet arkadaşlar, bu da yumurtamız. Köy yumurtamız. Bu iri. Niye? Evet. Getir kuzum. Başka var mı?
Yok.
Evet.
Aman anne dur. Dur dur. <laughs>
Yumurtaları da kıracak.
Hey oğlum o coşuyor. Bu da yarın kesilecek.
Çocuğu. Evet.
Çekil
Bak hele bir
Oo.
Şu yanına gel. Halil gel bu yanına.
yumurtalar kuşladı.
Halil gel bu yanına.
Niye böyle diyor ki?
Ya arı var arı. Geç şu yanına diyorum ya.
Ha.
Şu yumurtayı
Yeter yeter, iki tane al, iki tane al. Hadi götür haydi. Hadi annene götür.
onları da mı?
Yo yo onları bir koy ver gel annene haydi.
Ne?
Onları bir ver gel annene.
Anne!
Yürü bir gel bir daha gel. Düşürme.
Tamam. Anne!
Düş.
Şöyle bak bak firik kalmış orada bak.
Nerede?
Aha.
Şu mu?
Hı. Evet arkadaşlar, bu kavunum. Bu kavun. Bu yanda da salatalım. Bu yanda misirim. Fasulye ekledim. Sarılsın değil. Ona sarılacak. Ondan sonra biberim.
Ne? Şu yumurtaları kuşlamış.
Onda patlıcanlarım da işte yeni yeni şey diyor. Ben gidecek dedim. Bunlar da patlıcanım. Bunlar pırasa, bu biber. Bu yanda domates arkadaşlar. Domateslerimiz de iyi. E kuzum.
Birisini de mi?
Gel götür. Fasulyelerim de çiçek açmış.
Nerede birisini? Anne ne?
E kuzum.
Nerede birisini?
Gel.
Nerede?
Gel. Gel de götür gel. Haydi. Bahçemde böyle arkadaşlar. Canlarım benim.
Bu yanına salatalığım. Salatalığım iyi oldu maşallah. E kuzum. Gel. Daha. Bak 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 daha orada bağın yanında. Haydi al.
Ayı mı?
He.
Bu da kurtlanmamış.
Kuzladı ya.
Kurtladı mı?
He.
Kurtladı.
Götür yanınızda iyi oldu mu?
Şöyle çatlıyor, çatlıyor, çatlıyor yumurta mı yapılıyor?
He oğlum, çatlıyor yumurta yapılıyor o. He. Onu kime götüreceksin sen?
Anneme.
Yanınıza götür oldu mu?
Tamam.
He. Sabahına sana pişirsin ye. Tamam.
Tamam.
Haydi.
Pişirsin mi?
He kuzum.
Anne. Anne. Anne.
Bu yanda da Kızlar Kalesi'dir, kayalar arkadaşlar. Bu yanda düğün oluyor kayamızda. Düğün salonu var. Evet arkadaşlar. Gel oğlum haydi usul yavaş gel. Serhat da o yanda oturuyor tanalanla. Haydi oğlum. Mıslık çişmeyi de aç da bir sulansın şu orada.
Babam ara.
Gel oğlum.
Babam ara.
Tamam arayayım babanı. Haydi gel. İyi oluyor mu tanarlarla oturması? İyi oluyor mu? Salatalık var mı ki baksam bir.
Bak Serhat bu.
Ben gitmem vallahi. Ben ne oluyor? Geçeceğim orada.
O senden korkuyor Serhat.
Ya şu omuzundan geç ya ya. Öyle kepçeledim mi gidiyor bu hayvan ya.
Ne olayım ha?
Arkayla geleydin. Bak. Görüyor musun? Bu yana geçme lan.
Ya gelme.
Bir daha gelme lan.
Çekme de şuradan. Şuradan.
Ayağını basma oğlum. Sal sal sal. Hadi eve. Ayağını basma ama. Hop.
O da eve doğru. E kızım. Tamam açayım. Evet arkadaşlar, bugünkü de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşürük. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hepinizin buradan bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim arkadaşlar. Hepinize hayırlı bayramlar olsun. Yarın inşallah video çekerim. İneğimiz kesilecek. Yarın da biz kesecek arkadaşlar. Yarın video çekerim.
Herkesin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Allah nice bayramlara sağlıkla kavuşturmayı nasip eylesin inşallah. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Yarınki videomuzda görüşürük arkadaşlar. İneğimizi keserken çekerim. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar olsun canlarım benim. Hoşça kalın. Akkız'ın kanalında kalın.